Küçücük bedenleriyle Afrika'nın en sert coğrafyalarından biri olan Kalahari Çölü'nde hayatta kalmayı başaran mirketler, doğanın en etkileyici strateji ustalarından biridir. İlk bakışta sevimli birer kemirgen gibi görünseler de aslında karmaşık sosyal düzenleri, ileri düzey iletişim becerileri ve askeri bir disiplini andıran topluluk yapılarıyla bilim insanlarını bile şaşkına çevirirler. Mirketler kırk ila elli bireyden oluşan sıkı bağlı koloniler halinde yaşar. Bu kolonilerde her bireyin bir görevi vardır. Bazıları yiyecek ararken bazıları yavrulara bakar. Bazıları ise nöbetçi olarak etrafı gözetler. Nöbetçiler aralıksız olarak gökyüzünü ve çevreyi tarar. Bir kartal ya da yılan tehlikesi belirdiğinde özel bir uyarı sesi çıkarırlar. Bu ses sadece tehlikeyi bildirmekle kalmaz, aynı zamanda hangi tür tehdit geldiğini de tarif eder. Yani mirketlerin çıkardığı sesler bir çeşit hayvan dilidir. İletişim becerileri bununla da sınırlı değil. Mirketler farklı durumlar için otuzdan fazla ayrı ses tonu kullanır. Yukarıdan yırtıcı geliyor ile karada yılan var uyarısı farklıdır ve grup anında ona göre tepki verir. Bu sofistike dil yeteneği bilim dünyasında hala tam olarak çözülememiştir. Bir mirket kolonisi içinde sıkı bir hiyerarşi vardır. En tepede baskın bir dişi yer alır. O, koloninin kraliçesi gibidir ve genellikle yalnızca o üreme hakkına sahiptir. Diğer dişiler yavrulara bakar ama kendi yavrularını doğurmalarına izin verilmez. Bu, tür içi düzeni korumak için geliştirilmiş ilginç bir stratejidir. Eğer başka bir dişi bu kurala karşı gelirse, koloni onu dışlayabilir ya da yavrularını reddedebilir. Yavrular yaşamlarının ilk haftalarını yer altındaki karmaşık tünellerde geçirir. Bu tüneller adeta birer yeraltı şehri gibidir. Uyuma odaları, acil çıkış tünelleri ve hatta tehlike anında kaçış yolları vardır. Mirketlerin mühendislik becerisi kendi boyutlarına göre olağanüstüdür. En etkileyici özelliklerinden biri ise fedakarlıklarıdır. Bir mirket tehlikeyi fark ettiğinde koloninin geri kalanının kaçması için kendini riske atabilir. Yani bu minik canlılar türlerinin devamı için hayatlarını gözlerini kırpmadan ortaya koyar. Ve bilim insanlarını hala şaşırtan bir başka detay. Mirketler çevrelerindeki diğer hayvan türleriyle de işbirliği yapabilir.
Bazı durumlarda kuş türleriyle karşılıklı fayda ilişkisi kurarlar. Kuşlar yüksekten tehlikeyi haber verir. Mirketler de yerdeki yırtıcıları gözlemler. Mirketler sadece biyolojik olarak değil, kültürel olarak da büyüleyici varlıklardır. Afrika mitolojisinde çölün gözcüleri olarak anılırlar. Çünkü onlar hem yerin altında hem gökyüzünde olup biteni sürekli izleyen canlılardır. Belki de bu yüzden mirket kolonileri yüzlerce yıldır aynı bölgelerde varlığını sürdürebiliyor. İnsan topluluklarının örgütlenme biçimlerine benzeyen karmaşık bir düzen içinde yaşayan bu minik canlılar bize doğanın zekasının sadece büyük beyinlerde değil, küçük bedenlerde de olabileceğini hatırlatıyor. Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı unutmayın.